Nasıl bir plan hedefliyorlardı? Allah korusun sizi Marmaris'te kıstırıp bir şey yapmayı mı yoksa rehin almayı mı? Nasıl bir plan tasarladıklarını itiraf ediyorlar. Pek çok delil de ortaya çıkıyor. Nasıl bir şey görüyorsunuz sizce?
Hani şimdi biliyorsunuz, hani olay sadece şahsımla bütünleşen veyahut da şahsımda başlayan biten bir olay değil. Ama darbelerin biliyorsunuz hedefinde her zaman liderler vardır. Bize bir hocamın şöyle bir tavsiyesi, bir nasihati vardı. O çok manidardı. Cebimde bir şehit tesbihi var. Son şehitlerden değil. Anadolu, Güneydoğu'daki bizim bir polis kardeşimizin tesbihini eşi bana vermişti.
Bir şehidimizin üzerinden çıkan tesbih.
Evet, eşi vermişti. Şimdi biliyorsunuz buranın adı imame.
İmamı.
Bu imame dağıldığı zaman, koptuğu zaman bütün tesbih dağılır derdi. Şimdi bunlar tabii hedefi, biz şimdi önce lideri bir giderelim. Onun işini bir bitirelim. Onu halledelim. Hallettikten sonra da hedef zaten millet. Burada asıl hedef millet.
Tabii ki.
Ama milletle beraber asıl hedef ne? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ele geçirmek. Çünkü devletin tüm kurumlarına bunlar yerleşmişler. Ondan sonra işleri kolay. Ha bunlar idam da yaparlar, insan da keserler, sallandırırlar, her şeyi yaparlar. Bunların faili meçhulleri çok. İşte şimdi görmedik mi? Şu anda bu yapılanlar bunların ispatı değil mi? Daha neyi arayacağız?